Uyanayım. Hadi uyan ya. Uyandım. O bir daha seni uyandırmam ben. Her gün ben uyandırıyorum. Ne hangi ara gittin ya? Al da şunu. Zzz. Maskemi de yapayım ya. Sen neden beni takip ediyorsun? Takip etmesinden bıktım. Neyse. Ya bildirime bakmam lazım. Yine açılan bildirim buymuş. Ona bakayım. Of, of ya şey. Şunu giyeyim. Hmm. Tamamdır. Merhaba. Ne yapıyorsun? Bildirim bakıyorum yine açılan. Hmm. Hmm, süre gelmiş. Gideyim maskemi çıkartayım. Gideyim ben maskemi çıkartayım. Uf, onu çıkartmayı daha çok sevdim. Tamamdır. Şu üzerimi değiştireyim de dışarı gideyim. Tamamdır. Hop. Şey, ben değiştireceğim de azıcık çık hızlı olur musun? Olamam. Git başka yerde değiştir ya. Ya kaç gündür bana mı musallat oluyorsun? Git. Aşkına. Git başka yerde değiştir. Bana ne? Hava soğuk zaten. Bunu giyeceğim ben. Sen ne yap, ne giyersen giy, bana ne? Hmm, güzel.
Buz pateni yapacağım bugün. Ne güzel olacak. Neyse ben çıkayım bari. Sonunda sıra bana geldi. Hava soğuk, kış gibi kalın giysem kim? Bilmiyorum ya, kalın giyineyim ben ya. Yine de. Şunu giyeyim. Kaykayımı alayım ben de. Hava soğuk. Gideyim bahar. Kaykayımı alayım. Onu da buz yaparım azıcık. Çok seviyorum. Gideyim neyse. Ah hava ne güzel, sonbahar. Kuşların sesleri de. Uf, yere çöp atmışlar. Çöp atayım bari. <laughs> Dur geliyorum köpüşüm. Şey ben bir tane ekmek alabilir miyim? Aman vereyim, şöyle üstüne bir şey koyayım da tamam. Hangi çavdar ekmeği mi yoksa un ekmeği mi? Ah tamamdır. İki tane torta aldım. Tamam hadi gideyim bari. Al bakalım köpüş. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Ah hava ne güzel. Bununla kaykay yapayım da gideyim. Woohoo. Acıktım ya. Huu. Şey bir tane pasta aldım. Parasını bıraktım. Bay bay. Oo. <laughs> Az sonra eve geldim ya ben de. Çok yoruldum bugün. Aynen. Sen ne yaptın? Şey ben kafeye gittim. Orada buz pateni falan, buz kaydım. Paten matan yaptım. Köpek, köpeğe yemek falan verdim. Sen ne yaptın? Şey ben de bir tane köpek gördüm ama o köpek aynı köpek mi? Ben de kafeye gittim. Pasta aldım. Sonra orada kaykay yaptım. Bu kadar. Ha, güzelmiş seninki de. Bir kafe içeyim uyurum ben. Şimdi uyuyacağım ben. Çok uykum var. Bir çay içeyim. Tamam ben de uyuyayım.